Merhaba arkadaşlar. Burası Bodrum Ortakent Mahallesi'ndeki merkezde bir sarnıç. İmam Hatip Ortaokul'da almış olduğum ekstra kurslarla Osmanlıca kitabeleri okuyabiliyoruz, okumaya çalışıyoruz. Takıldığımız yerde de hocalarımıza danışıyoruz. Sağ olsunlar, destek çıkıyorlar. Buyurun beraber kitabeyi okuyalım. Müsekkibiyle sahibül hayrat vel hasenet. Burada müsekkip Arapça bir kelime, akıtan, döken, suyu döken anlamına geliyor. Yani bu hayrın sahibi, güzelliğin sahibi ve bu suyu akıtanın, bu suyu akıtan hayrın ve güzelliklerin sahibi Abdullah oğlu Hacı Mehmet Ufiye Anhüb. Yani Allah onu affetsin. Es-Samet yani hiçbir şeye ihtiyacı olmayan güç kudret sahibi Allah onu affetsin. Es-Samet biliyorsunuz Allah'ın 99 isimlerinden birisi. 1316 takribi hesapladım, 1897'lere tekabül ediyor. Bu kitabeleri okumamız devam edecek arkadaşlar. Özellikle Yunanistan'da camiler, oradaki kitabeleri okumaya devam edeceğiz. Bunları paylaşacağız. Yine buradan söylüyorum arkadaşlar. Cumhuriyetimizi kuran Gazi Paşa ve arkadaşları, Paşa ve arkadaşları ülkemizde bir harf devrimi yapılması gerekiyordu. Bunları zamanla size teknik olarak anlatmak isterim. Çünkü hani deniliyor ya, mezar taşını okuyamıyoruz, cahil kaldık. Ya mezar taşında ne var arkadaş? Bilim mi var? Osmanlıca kelimeler çok net okutan, okutucu kelimeler değil, harfler değil arkadaşlar. Zamanı geldiğinde bunları size anlatacağım. Burada birçok cümleyi yorumlayarak okudum. Herkese güzel Bodrum gününden, Ortakent Mahallesi'nden selamlar.